Kurslara veya etrafımdaki fakirlere vermek üzere banka hesabıma para gönderiliyor. Genelde parayı çekiyorum, verilmesi gereken yerlere veriyorum. Bazen cebimden veriyorum. Hesaptaki parayı da kendi hesabıma naklediyorum. Bunun caiz olmadığını söylediler. Emanet paranın tayin edeceğini illaki onu vermemiz gerekiyormuş. Bu zorluk olmaz mı? Ne yapmamızı tavsiye edersiniz diye sormuşlar hocam.
Normal durumda para belirtilmekle belirlenmiş olmaz. Yani siz de bir alışveriş yapsak, diyelim ki siz önünüzdeki şu bilgisayarı bana 100 liraya satsanız, ben cebimden bir 100 lira çıkarsam şu 100 TL mukabilinde o bilgisayarı bana satar mısınız desem, siz de kabul etseniz, bu durumda ben o 100 lirayı cebime koyup size 2 50 lira versem bana itiraz etme hakkınız olmaz. Yani para la yeteayyenu bir tayin diye ifade edilen belirtilmekle belirlenmiş olmaz. Onu veya onun gibi başka bir parayı verme hakkına sahibim. Ama siz o bilgisayarı değil de onun muadili başka bir bilgisayarı verseniz buna hakkınız olmaz. Çünkü o tayin etmiştir. Yani mebi ile satışa konu olan mal ile para arasında böyle bir fark vardır.
Evet.
Ancak paranın bazı noktalarda tayin ettiği yerler vardır. Bunlardan bir tanesi de emanet konumudur. Yani ben size emanet olarak bir para versem, borç değil emanet olarak versem, bu durumda he ben size para vermişim veya şu bardağı vermişim. Arada hiçbir fark yoktur. Bizatihi aynı tayin eder. Dolayısıyla eğer ben filancı kişiye vermek üzere size o paraya vermişsem, bizatihi o paranın kendisini vermekle mükellefsiniz.
Evet.
Tıpkı ben bu bardağı size verip de gidin filancıya ulaştırın dediğim zaman nasıl ki o bardağı vermeniz gerekiyor, onun muadili başka bir bardağı vermeniz mümkün değil ise parada da konum böyle olmalıdır. Ama bu para sahibinin buna onayı varsa, yani ben bu paranın aynısını vermekle mükellef değilsin veya böyle bir örf var, yani bu değeri oraya yansıt şeklinde ise o zaman aynısını verme zorunluluğunuz olmaz.
Evet.
O sizin zimmetinize tahallük eder, siz o miktardaki bir bedeli zimmetinizden çıkartıp benim namıma filancı kişiye vereceksiniz. Ve günümüzde banka havalesiyle para transferleri bu kabildendir. Yani siz bir şubeden başka bir şubeye para transfer ettirdiğiniz zaman aynı paranın gitmeyeceği müsellemdir. Herkes bunu biliyor. Yani o seri numaralı para gitmiyor.
Evet.
O miktar oraya yatıyor, oradan o miktar oradan çıkacak anlamındadır. Dolayısıyla bu noktada para tayin etmeyecek. O zaman ben sizin hesabınıza para yatırıyorum. Diyorum ki işte orada bulunduğun çevrede benim namıma fakirlere bunu tasadduk edersin, dağıtırsın diyorsam buradaki anlam şu demektir. Eğer hesabını onu yatırıyorsam bu kadar miktarı kendinden çıkar onlara ver.
Evet.
Kah bunu benim hesabımdan çekip de yatırabilirsin veya kendi hesabından bunu yapıp da oradaki hesabı kendine nakledebilirsin.
Evet.
Ama elden vermiş isem size orada hususiyette bunu belirtmek gerekir.
Sormak da lazım.
Çünkü elden verdiğim zaman bizatihi o ayın olacak. Bunun semeresi şurada ortaya çıkar. Diyelim ki ben size elden bir para verdim. Emanet olarak filancı kişiye ulaştırmak üzere onu aldınız, cebinize koydunuz. Ve yolda başınıza bir bela, bir musibet geldi, o para çalındı. Bu durumda ödemekle mesul müsünüz, değil misiniz? Eğer para bizatihi kendisi tayin ettiğinden dolayı emanette ve o parayı siz kendi malınız gibi muhafaza ettiğiniz halde kendi dahliniz olmadan helak olmuşsa ödemekle sorumlu olmayacaksınız. Ama bunu ben size borç olarak vermiş olsaydım, yani ben bu parayı size verdim, bu size borçtur, filan yere gittiğin zaman bana olan borcunu orada falancı kişiye ödersin şeklinde olsaydı o paranın bizatihi benim param değildir. Dolayısıyla yolda başına bir şey geldiği zaman çalınan para senin paran olacaktır, benim param değil. Benim alacağım senin zimmetindedir.
Evet.
Zimmet ise çalınmayacaktır. Burada bunun semeresi ortaya çıkar. O yüzden hesaplardaki intikal genel itibariyle tayin etmeyecek ama elden verilenlerde ise tayin edecektir. Ve emanette para tayin eder ifadesi de elden verilen paralarla alakalıdır. Günümüzdeki hesaplara transfer edilen paralar şeklinde algılamamız mümkün değildir. O yüzden kardeşimize bu şekilde söylenmesi de ondan kaynaklanmış olsa gerek. Bu kardeşimize madem ki böyle bir hesap oluşturmuş, birileri oraya para gönderip de bu da birilerine dağıtmak üzere vekalet buna verilmişse, bu kimse ha oradan almış onu vermiş veya kendi cebinden onu vermiş, oradan almak kaydıyla bu olabilir. Hattı zatında şu bile vardır. Diyelim ki ben size elden bir para verdim.
Evet.
Onu siz evinize koydunuz. Münasip bir fakire vermek üzere ben size yetki verdim. Siz münasip bir fakiri buldunuz ama o esnada o para sizde değil, evde. O evden onu alma niyetiyle cebinizden verirseniz buna dahi İbn Abidin fetva vermektedir. Çünkü örf vardır, taamül vardır, burada müsamaha vardır. Yani gaye oradan onu verme gayesiyle bunu yapmışsınız ve para sahibi olan benim de buna onayım zaten vardır. Bu noktada bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama şart şudur: cebinizden verme anında o para orada duruyor olmalıdır. O para orada durmuyorsa, helak olmuşsa veya bir şekilde kullanılmışsa bu tabii ki olmayacaktır.
Evet.
Ama orada duruyor ve oradan alma gayesiyle cebinizden verirseniz buna dahi fetva verilmektedir.
Hocam bu şeylerde de oluyor özellikle kiracılar mesela depozit veriyor. O depoziti diyor ki ev sahibi işte kullanıyor onu. Zaman çıktığı zaman da kaç para vermiştim, bu kadar vermiştim, al geri veriyorum diyor mesela. O arada o parayı kullanıyor. Sorması gerekir mi? Gerekmez mi?
Normalde depozit aslında fıkhi olarak tam karşılığı nedir?
Evet.
Net olarak tespit edebileceğimiz bir noktası yok.
Hı hı.
Yani bunu teminat olarak genelde yatırılıyor.
Evet.
Bir rehin gibi değerlendiriliyor ama ortada aslında bir borç yoktur.
Olması muhtemel olan borca mukabil. Yani siz benim evimde oturacaksınız.
Evet.
Yarın öbür gün evimden çıktığınız zaman bir hasar açmışsanız onun karşılığı, onun teminatı olarak ve zaman da bozuk olduğu için buna fetva verilmektedir günümüz açısından. Ama bu rehin gibi değerlendirildiğinden dolayı emanet konumundadır. Emanet olduğu için bizatihi o para tayin edecektir. Yani ben sizden almış olduğum o rakamı kullanamam, onu kasamda kendi malım gibi muhafaza edeceğim. Üzerindeki seri numarası neyse. Yani biraz önceki ifademizde olduğu üzerine sanki bana para değil bir bardak verdiniz, bir eşya verdiniz, bir ayın verdiniz. O ayını ben muhafaza etmekte mükellefim. Onu kullanamam. Kullanırsam bir nevi gasp etmek konumunda olacağımdan dolayı sizin bu noktada rızanızı almam gerekir ve paranın bu noktada değer kaybı da olduysa onu da tazmin etmem gerekecek.
Evet.
Ama emanet olarak almışsam onu, kullanmamak üzere, emanet üzere almışsam o para değer kaybetse de, değer kazansa da bunda benim size herhangi bir ödeme sorumluluğum olmayacak. Yani tıpkı sizden almış olduğum bir cübbe, bir saat gibi aldım onu koydum. Aldığım zaman değeri çok yüksekti, çok düşüktü. O benimle irtibatlı olan bir şey değildir. Ben o aynı size teslim etmekle mükellefim. Bu şekildedir. O yüzden günümüzde depozit meselelerinde genelde ev sahipleri onu kullandığından dolayı ve karşı tarafta bu konuda mağduriyet yaşayabiliyor. Düşünün yani 10 yıllık, 20 yıllık kiracılar var. Bu zaman zarfında çıktığında o para o zaman için belki 3-4 kiraya tekabül ediyordu. Ama bu kadar zaman geçtikten sonra hiçbir değeri olmayacaktır. Burada ya döviz bazında veya altın şeklinde ve karşı tarafın kullanmasına müsaade ederek verilmesi daha uygun olsa gerek diyoruz ki bu durumda hem ev sahibi onu kullanmasında bir sıkıntı olmayacak hem de kiracı olan kimseyi de yarın öbür gün bir zararı söz konusu olmayacaktır.
Evet hocam.